Lambası bende.
Nissan Qashqai'ye baktım. Nissan Qashqai ondan daha iyi.
Kaşkay güzel.
Qashqai ondan daha iyi.
Kaşkay iyi araba. Kaşkay 2'ler de güzel araba.
<laughs> Senin Celal yapacağın ticaretinde he.
Abi ben ne yapayım ya?
Ne oldu?
Ya mal mal iş yapıyor.
Ben ne yapayım? Oğlum benlik bir şey yok yani yine.
Daha gelmemiş abi lan.
Gelmemiş mi?
Kirayı alamamışsınız adamlardan.
Aman ha.
Elimizin altındaydı ama cumartesi pazar verirdik ha. 100 lira inmedi diyor. 100 lira inse.
Adam çok terbiyesiz abi. Terbiyesiz olduğu için böyle. Adam sıkıntılı bir adam.
İyice derine mi gönderdin abi?
He.
Helal olsun.
Adamlar damardan verdim. Ya var ya sinirden güleceğim, yemin ediyorum var ya.
Vallahi şu adama.
Afiyet olsun.